Varuna Gezgin ekibiyle yollarımız ayrıldı. Onlar belgesel çekimlerine devam ettiler. Ben daha fazla zamanım olduğundan dolayı yalnız başıma yola devam ettim. Ve ilk başlangıçta hani yapabilir miyim, kadın başıma sıkıntı yaşar mıyım, güvenlik problemi olur mu emin değildim ama hani Varuna Gezgin'le birlikte gezerken yol, yordam, yöntem gördüm. Ne yapılıyor, otobüs bileti nereden alınıyor, hosteli nereden buluyorlar. Tamamen doğaçlama gittik. Onların da yapmış olduğu tam bir program yoktu, sadece kısmen rota belliydi. Otel rezervasyonu hiçbir şey yapılmamıştı. Daha sonrasında ben de onu yapabileceğim cesaretine eriştikten sonra ayrıldım. Ve ilk olarak böyle bir otobüsle Rio Dulce'den Honduras'a geçtim. Honduras'tan asıl önemli yer Copan harabeleri. Yine eski bir Maya antik şehri. Biz buraya gittik. San Pedro Sula Transportation Hub diye geçiyor. Birçok başka yere gidecekseniz oraya uğruyor olmanız gerekiyor. Asıl bir de görülecek yerlerden birisi, Cenk sana söylüyorum, Roatan Adası. Bay Island, Roatan ve Utila diye bir ada var şurada. Karayip mevsimi, onun mevsimine göre gidiyor olmak lazım. Ben gittiğimde fırtınalı sezondu. Dolayısıyla oralara çıkmadım, Roatan'a çıkmadım. Copan'dan ben güneye Pasifik kıyılarına devam ettim. Dalış için bayağı ünlü diyorlar bu Bay Islands'a. Eğer ki dalışa başlayacaksanız sertifikayı hani uygun eğitim fiyatı alıp devam edebiliyorsunuz. Copan harabeleri de Tikal'dan sonra bana çok alçak geldi. Yani hani çok güzel insanlar burada da yaşamışlar, bir tarih gelmiş geçmiş insanlık falan var ama bilmiyorum işte insanoğlu. Tek Copan'da en özel olan şeylerden bir tanesi bu hiyeroglif merdivenleri. Yüzyıllar içerisinde üzerine katlaya katlaya devam etmişler. Ve burada bayağı bir tarihleri anlatılıyor yani. Hani başka Maya şehirlerinde hiçbir kalıntı buluntu, arkeologların işine yarayabilecek bilgi yokken Copan'da buradan bayağı bir tarihini çözmüş arkeologlar ve özellikle koruyorlar, yani gölgelik falan yapmışlar. Ve böyle bir canlandırmasını koymuşlar. Yani o zaman insanlar işte yiyorlar, içiyorlar, kralları burada, halk merdivenlere yayılmış ve top oyunları o zaman da bayağı oynanıyormuş yani futbol vari oyunlar ünlüymüş, onları seyrediyorlarmış, müsabakaları varmış. Copan'da bir müze yapmışlar. Müzede de bir tapınağın orijinal boyutlusunun çakmasını yapmışlar.
Onun dışında da diğer şey içerisinde harabelerden topladıkları orijinal parçalardan bir müze yapmışlar. Müze güzeldi, ekstra ücreti var ama girmeye değer. Scarlet macaw papağanları Orta Amerika boyunca özel ve Maya kültüründe yeri olan bir papağan cinsi. Çok rengarenk, çok hoşuma gitti benim. Ve o zamanlarda hani Maya kültüründe bu papağanı bütün objelerinde, işte başlıklarında, takılarında falan kullanmışlar. Via Via diye bir hostelde kaldım Copan'da. Orası parti hosteli değildi ama şansıma çarşamba akşamı salsa gecesiymiş. Orada da salsaya denk geldik, eğlendik falan böyle. Sonra da El Salvador'a geçtim.